Seni anlatabilmek, seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek, seni, namussuza, halden bilmez kahpe yalana.
Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç Leyla'm bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana.
Seni bağırabilsem, seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne vurana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne.
Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Payı yok apansız inen akşamdan. Bir kadeh, bir sigara, dalıp gidene. Seni anlatabilsem, seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.